Ağzınızı açmadınız değil, zaten eylem hakkımız. Anayasayla onaylanmış bir şey siz mi kısıtlayacaksınız beyefendi?
Maddesine göre açıklamanı yapabilirsin.
otuz dördüncü maddeye göre de silahsız olduğum müddetçe her türlü eylemi yapabilirim. Ben burada pankart asmaya uğraşıyorum.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Ölürken polis neredeydi? Kadınlar ölürken polis neredeydi? G B, simit sat, onurlu yaşa. Karanlığa geçit yok. Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok. Hatay'da, depremde polis neredeydi?
Dokunma. Çek elini. Dokunma.
Çek adamları. Bir dakika, gerilmeyin. Ö G B gidecek, biz kalacağız. Elin maşası, işbirlikçi Ö G B. Düzenin maşası, işbirlikçi Ö G B.
Bak oraya tut. Ben de seni ittirmeye başladım.
Kızlar gel. Bırak. Faşizme, karanlığa geçit yok. Şeriata faşizme, karanlığa geçit yok. Şeriata faşizme, karanlığa geçit yok. Sahipçi.
Sakin olun, sakin olun. Özel güvenlik, sakin olun.
Özel güvenlik, sakin olun. Özel güvenlik. Bak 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 bak. Ya lütfen çekin ya, lütfen çekin.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya ne var ya? Ne var? Ne demek ne var?
Sakin.
Sakin olun arkadaşlar.
İşsiz kalırsam meslek.
Var. Bütün haberlerde var.
Anayasal çerçevede bir istediğimiz şekilde yaparız. Size gibi şiddet uygulamıyoruz biz. Bizi yobaz'a, faşiste bırakmayız. Kadınların katili, patron düzeni. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.